Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber efsane bir oyunla karşınızdayım. Tabii ki de Steel and Fresh'in ikinci bölümü. Ee, kare, o size ele geçireceğim dediğim köyü ele geçirdim. Evet. Bir tane köy ele geçirdim arkadaşlarım. As- altı tane asker topladım. Hepsi sağlam tabii ki de. Şimdi Şimdi bunu yaparsak asker askerlere para verilecek şehirden asker alıp verebilirsin. Yani bunu seçersek asker asker alacağız ama para alamayacağız. Bunu alırsak bunu alırsak bunu alırsak para alacağız ama asker alamayacağız. Yani ben de istiyorum oyunun başlarında bunu yapın. O ortadakini yapın, o yanıp söndürdüğümü yapın. O ilerle ilerleyince de bunu yaparsınız kardeşlerim yani. Ben şimdi bunu yapıyorum. Bir dakika ele geçirdiğimiz köyde de bunu yaparız. Bunda da sadece asker verebiliyoruz. Ne vergi alabiliyoruz ne asker alabiliyoruz. Ben şimdi bir tane asker alabileceğimiz köyümüz olması için şuraya yatırım yapıyorum kardeşlerim. Tamam. Şu iki tane asker alalım, yatalım burada, bekleyelim biraz. Adamlar ka e, girerse karşı saldırıya, biz de karşı saldırıya gideriz kardeşim. Osmanlı Fransızların yan, e, içinde kuruldu ama tarihe pek uygun değil ama neyse, oyun bu. <coughs> Yani buraya yerleşimimiz kalıcı olmayacak. Böyle yerleşimimiz kalıcı olmayacak. Gide, gideceğim ben buraya. Şuraya o korsanın ele geçirdiği yerleri ellerinden alarak orada devletimi kura, devletimizi kuracağız. Evet muhterem kardeşlerim. İnşallah iyi bir pazar geçirmişsinizdir muhterem arkadaşlarım. Crossbow Fra. Ben şu ele geçirdiğim parayla gideyim, gideyim şuraya. Gideyim şuraya bir tane eğitimci alayım. Şöyle güzel. Bir antrenör. Kirala, kirala güzel kardeşim.
Görüyorsunuz. Anlatmaya bile gerek yok. Bizim birliğimiz tamamen elit ve nezih askerlerden oluşuyor. Eğitimci aldığımız için şu e, elit olmaya yakın olan askerleri alalım. Şurada hemen yakınında bir tane kamp kuralım. Ha, takım değil kamp. Sen şuraya çekil. Evet, tam buraya bir koruma kampı kurduk. Bakira. Yani haydutların, e, isyancıların elinden de alabilirsiniz ama yani tavsiye etmem. Yani adamlar kaleyle geçirdiniz. Kalenizde siz yokken böyle geliyorlar, boşu boşuna isyan çıkartıyorlar. Ondan sonra hiç savaşmadan kaleniz elinizden gidiyor. Yani ben tavsiye etmem yani. Ürünler biraz bir diksin acı, öyle gideceğim. Öyle ikide bir gitmeyi sevmem ben. Biraz biriksin orada. Çok yaşa anne. Yani belgesel izlemeyi severim. Ben böyle strateji oyunları oynamayı severim. Ders çalışmayı severim. Biraz sesini açalım ya. Heh. Evet. Evet. Çat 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 çat. Heh. Liderliğe bir daha vermeyin çünkü e, yani görüyorsunuz, görüyorsunuz. Bak ne kadar asker alma kapasitemiz var bakın. Ne kadar asker, iki yüz otuz bir tane asker alma kapasitemiz var ya. Elit, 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 elit. Sadece bunlar biraz kötü. Bunlar da eğitile eğitile yapılır yani.
Bunlar da eğitile eğitile adam olur. Şu an gençler ama adam olurlar. Eğitile eğitile adam olurlar. Şu an genç seviyesindeler. Ama eğitile eğitile adam olurlar. Eğitimli Tatar ya Fransız. He, neren Tatar ya bir gösterir misin? Dur, örnek olarak bir tanesini alıyorum sizden. He. He. Sen buna Tatar ya diyorsun değil mi lan? He, Kıpçaklar kullan Kıpçakların kullandığı bir yay türü bu, evet, Tatar yayı. Ama biraz geliştirilmiş versiyonu, böyle Avrupa yayla, yaylaştırılmış bir model bu. Alacağım, eğiteceğim tüm adamınızı geri veriyorum. Ben de bekliyorum burada. Çakıyorum. Oha, kırk bir tane adam. Ne ara geldiniz oğlum siz? yirmi iki tane adam. Haydi Allah rızası için bari bir tanesini eğit ya. He bak. Ha, şükür. Allah şükür. Allah şükür ya. Oh. Ne tecrübeli misin? Az değilsin ya. Ben giderim satarım. He sen saldırma. Sen saldırma. Buraya saldırırsan döverim bak. Dövecek seviyede değil. Yani orayı dövecek seviyede değil bu herif. Ama döver. Yani. Asker çoğunluğunda olduğu için döver. Gidelim şu Paris'ten malları alalım hemen. He.
Affedersin bu yani yani bu yani bu bu devlete niye savaş açıyorsun lan, sebepsiz bir şey diyecek kadar sebepsiz bir şey yani ya. Gel gel. Sağ karşıda yer karşıda yani bir köylü biraz askerlik şu koyulmaz ama Türk oldu mu taktiksel de, dehasıyla, askeri zekasıyla korsanları, Vikingleri yere yatırabilir. Allahu Ekber. He gel gel. Gel muhterem kardeşim ya. Muhterem. Muhterem. Eğitimli mızrakçı Pıra. Pars pars pars. Pars pars pars. Şükür. Allah şükür. Eh. Tavuk mavuk hepsini al. Sat. Hacı. Satmak neredeydi? Satmak satmak. He, market buradan ticaret diyerek. Tabi Paris'te bunların ma malları fazla kar edecek gibi olmadığı için yani o bizim o savaş açtığım şeyler boş boş yani yani. Yani boş boş şeyler yüzünden savaş açıyor. Heh, buradan da zarar ediyoruz. Bak bu bu şehirden de zarar edersek son şans olarak askerlerimin ağzına tıkacağım bunu. Yedireceğim yiyin diye. Allah'ım ya, tövbe tavuk. Tavuk sizin neyine yaramaz ya. Aa, e, güzel pişmiş tavuk bak. Al yumurta. Atarsınız böyle pişirsiniz. Evet. Son şans. Yedir yedir yedir. Ha, yedirdik. Ha, mis gibi yedirdik vallahi. Ha. Siz almazsanız ben kendi askerlerime yediririm ya. Başka şey mi yok? Başka taktik mi yok?
Çıkma, çıkma, çıkma. Evet muhterem kardeşlerim, muhterem cemaat. Bak. Sen gelirsen, sen sen gidersen ben bu köyü alırım. Ağzınıza tıkarım. Eğitimli ayfra, tecrübeli ayfra. Altı, yedi tane, sekiz, dokuz. Dokuz tane. İkisini yok ederiz. Eğitimli ayfralarda şunlar güçsüz. Bunlar biraz güçlü. Diğer ikisi de güçsüz ya diğer. Ama bizim takıma bak. Elit, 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 elit. İki tane eğitimli var. Ağzına ta şey e, e, vurarız ki ondan ya. Ağzına taşı vurarız ki ondan. Haydi.
yüz level kılıca sahibim. Sende ne var?
Ahahaha.
Hücum. Haydi. Durun, durun. Askerler. Sıra al. Okçular. Sıra al. Bekle. Bekle. Ben de aranıza alın. Muhterem cemaat. Herkesin kalkanı var. Haydi. Allahu Akbar. Şimdi. Şimdi bunlar gitsin. Bunlar da biraz adım arkasından gitsin. Ben biraz ortalarından gideyim. Haydi hücum. Allah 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 Allah. Hücum. Allah Allah Allah. Kalkan çek ya, kalkan çek. Öleceksin bak. Geri dönmek yok. Hücum. Biraz kayıp veririz ama çoğumuz buraya varır.
O eğit- eğitilecek adamlar gitti bak. Oyna oyna oyna. Adamlar full elit. Yukarıdakiler full elit ya. Nasıl indireceğiz kafamda yok. Tasarlamadım. Ölmeyin. Ölmeyin. Ölmeyin güzel kardeşlerim. Ölmeyin. Ölmeyin. He, bende de yay var. Al. Ağzınıza koyayım bu mermiyi. Al. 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 Ağzınıza koyayım. Haydi ben içeriden gir. Ya hak. Gir. Gir. Girin güzel kardeşim, girin. İzin var. Akşama tavuk yiyeceğiz haydi. Zaten yedik. Ağzına koydum omuzu. Ha. Gel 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 gel. Güzel kardeşim gel. Destek kuvvetler geldi maşallah maşallah. Maşallah. Ya hak. Hakkıyla aldınız. Hakkıyla vereceksiniz. Burnuma saplanmış ya.
Bize ihtiyacını söyle, sana indirimlisini verelim. Büyük Şubat kampanyası iki üç dört Şubat'ta Trendyol'da. Uygulamayı indir, fırsatları kaçırma.
Boynumuzun hakkıyla aldık. Bu köyde biraz geliştirdikten sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Muhterem kardeşlerim. Bunu da ücre-, ücretsiz cemi yapalım çünkü savaşmak... E... Bakın şu köyümün de hak, hakla aldık, hakla teslim ederiz. Hakla aldık, hakla teslim. Gelin e, siz e, işe yarar adamlarsınız.
Bunlar da ceza, bunu da ceza taburu olarak mı kullansam böyle? Gel ya, karşı koyduğun için ceza olarak kaleye yerleştireceğim seni. Savunacaksın burayı. Savunacaksın. Ceza taburundan askeri buraya yerleştir. Bu adamlar bizde kalmıştı. Son bir tane hayatta kalan abimiz. Son envanter yüz beş on sekiz. İyi. İyi donandık. yüz on tak. on yedi bot bot kırk beş otuz sekiz. İyi biraz donanmış olduk kardeşim. İnşallah iyi bir pazar, pazar geçirirsiniz. Yani İnşallah iyi bir pazar geçirirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, güle güle. Abone olmayı da unutmayın.